Bu bendeki bir dert ki anlatamam kimseye. Kulak verip de beni dinler misin kardelen? Sardı tüm benliğimi, mecalim yok gülmeye. Sen de benimle ağlayıp inler misin kardelen? Mis gibi sıla kokan eş dost mektuplarında, taze güller yeşerir eski anılarında. Hatıralarla dolu gurbet akşamlarında, hasret denen türküyü söyler misin kardelen? Bütün duygularını bir deftere yazmanın, dertlerini duymayan duvara anlatmanın, içinde ne var ise hep içine atmanın ne demek olduğunu bilir misin kardelen? Dostu oldum kaç defa sabahsız gecelerin. Defterimde yeri yok anlamsız hecelerin. Çözemedim bir türlü bu zor bilmecelerin cevabını sen bana çözer misin kardelen? Ne kadar tattırsa da ayrılık acısını, unutamazsın yine onun hatırasını. Bir kenara bırakıp acısı tatlısını hepsini bir kalemle siler misin kardelen? Anlat sen de içini, dök dışına ne varsa. Hiç düşünme kalbimi, bırak yansın yanarsa. Bu derdi sen benimle paylaşır mısın yoksa bakıp bakıp halime güler misin kardelen? Bilirim ben yerini, sormam sana neredesin. Senin yurdun dağlarda, sen hep yükseklerdesin. Nasıl gelsem yanına, her zaman göklerdesin. Eğilip de elimden tutar mısın kardelen?
Bu bendeki bir dert ki anlatamam kimseye. Kulak verip de beni dinler misin kardelen?